Ya sevdim diyorum baba, niye anlamıyorsun? Yusuf Hasan benim kocam olsun, çocuklarımın babası olsun istiyorum. Bırak da mutlu olalım baba.
Sen o adamla mutlu olamazsın.
Sen mi karar vereceksin buna? Mutluyuz biz. Hem İstanbul'a gidince ikimiz de çalışacağız. Ya rızandan başka bir şey istemiyorum ki ben.
İstanbul'a gitmenize ölsem de razı olmam. Sözüme karşı gelir de bu evden adımını atarsan bir daha geri dönemezsin.
Yapma baba, ne olur yapma böyle.
Ben son sözümü söyledim. Gidersen silerim seni. Benim Sevda diye bir kızım yok derim. O kadar. O kadar. O kadar.
Kadere bak. Sen sevdan için çıktın bu evden. Kızınsa sevdasından kaçmak için sığındı buraya. Aslında sana sığındım ben anne.
Aç mısın? Bir şeyler hazırlatayım mı?
Aç değilim. Hiçbir şey istemiyorum, sağ ol.
Anlaşıldı. Sen de durum Leyla. Aşk acısı ha? Önce yemeden içmeden kesilirsin. Sonra gülmek, konuşmak falan haram gelir. Üzülme değmez diyeceğim ama bir şey değiştirmeyecek, yine de üzüleceksin. Ferit gidince sanki böyle hayatındaki herkes, her şey gitmiş gibi hissediyorsun değil mi? Sanki bu hayatta bir başına kalmışsın gibi. Önce boğulacak gibi olursun. Sonra bir bakarsın zaman geçmiş. Kuşlar onsuz da kanat çırpıyor. Yağmur onsuz da yağıyor. Sonra anlarsın. Hayatından giden sadece oymuş. Kendini suçlu hissetme Ayşe. Senin için içini yer, o gider anında başkasını bulur. 2 gün. 2 güne unutur seni.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ferit'i ne kadar tanıyorsun da sen Ferit'le ilgili hüküm veriyorsun?
Çok mu acı çekecek sanıyorsun? Aylarca, yıllarca sürünecek mi sanıyorsun? Hı? Gerçi sürünsün istiyorsun muhtemelen ama.
Ben Ferit mutlu olsun istiyorum. Ferit'in yüzü gülsün istiyorum. Çünkü ben Ferit'i seviyorum.
Madem Ferit'i bu kadar seviyorsun, neden ayrıldın o zaman Ayşe? Ha? Neden terk ettin adamı?
Sana ne? Sana ne ya? Ya sen ne hakla benim özelime karışıyorsun? Çık dışarı. Çık. Hadi çık. Çık dedim. Çık.
Ayşe'cim bak. Bayağı suratıma çarptı ya. Bu ihtiyarın torunları neden bu kadar nazlı? Bu da hem kızgın hem nazlı.
Kalp Yarası ATV'de.